Burcu kadınlarına ve Başak Burcu erkeklerine gelen mesajları size iletmeye çalışacağım tarot kartlarımla birlikte. Şimdi her burcu olduğu gibi ilk önce kadınlar ile başlamak istiyorum. Yorumlarıma daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Başak Burcu kadınları Temmuz ikinci haftasında bakalım potansiyel enerjimiz nasıl olacak? Aşk hayatımızdaki enerji, kariyer yaşantımızdaki etkiler, sosyal çevremiz, aile yaşantımızdaki hareketler neler olacak? Hep birlikte öğreneceğiz. Başak Burcu kadınları Temmuz ikinci haftası itibariyle. Evet. Harika. Sürekliliğini sağladığınız ve bereketini beklediğiniz ve iyi devam ettirdiğiniz iş ya da sektörel anlamda nerede bulunuyorsanız, hangi pozisyon üzerinizdeyseniz onun devamlılığın ve sürekliliğinin oluşmasıyla birlikte aynı zamanda bulunduğunuz yerdeki bir takım kişileri tanımak, tanımadığınız insanlarla diyalog halinde bulunmak, yeni arkadaşlıklar içerisinde bulunabileceğiniz, belki de yeni bir aşka yelken açabileceğiniz, bazı ortamlarda sizi heyecanlandıracak erkeklerle ya da bir erkekle, bir erkek demeyeyim, erkekler de olmaz, bir erkekle tanışabileceğiniz güzel bir zaman aralığı sizi bekliyor Başak Burcu kadınları. Aynı zamanda bu tanışacağınız olan erkek kim ise ya da birlikte olduğunuz partneriniz, eşiniz ya da nişanlınız, sözlünüz, birlikte vakit geçirdiğiniz adam kim ise bu adamla birlikte geleceğe dair yapmış olduğunuz planların ve hayatınıza yönlendirmek eylemi içerisinde bazı projeleriniz var ise, bir yerlere gitmek eylemleriniz var ise, bazı iş sektörel anlamda gelişmek ya da ilerlemek açısından kendi hayatınıza yön vermek açısından yeni kararlar alabileceğiniz, partnerinizle oturup yeni kararlar doğrultusunda yeni bir başlangıç için bir takım yerlere seyahat etme durumunuz söz konusu olabilir. Bu seyahat doğrultusunda beklentileriniz süreklilik ve daimi olarak uzun sürsün eylemleri içerisinde hareket ediyorsunuz ve bu hareket doğrultusunda siz bazı olayları Erkekten dinliyorsunuz tamam ama erkek arkadaşınızın haricinde sizin hayata getiren ya da sizin hayatınızda geçmiş yaşantınızda olan bir takım insanlar, özellikle aileniz başta olmak üzere bu ilişkiye ya da bu başlamış olacağınız atılıma ya da erkek arkadaşınızla birlikte olan düşüncelerinizde, kariyer yaşantınızla ilgili yapacağınız atılımlarda ailenizin yorumları sizi biraz geri plana çekebilir. Erkek arkadaşınızı devreden kaldırmak, yalnızca kendinizi göstermek için kendi başınıza bir takım yollara başvurabilirsiniz. Yani erkek arkadaşınız ya da eşiniz ya da partnerinize, kimse bu adam, bunu hayatınızdan çıkarıp tek başınıza bir yola başvurmuş ya da bir şeylere başlangıç ya da bütçenizi herkesten habersiz kendi başınıza ben idam ettiririm gibi böyle cesur yürekli davranabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor Sayın Başak Burcu kadınları. Başak Burcu kadınları, tedirgin olduğunuz ne var? Tedirgin olduğunuz bir durum var. Yani böyle dönüp arkanıza baktığınızda acabalar, acaba, acaba yapabilir miyim? Acaba olur mu? Acaba gider miyiz? Acaba sever mi? Acaba ayrılır mı? Acaba bana teklif eder mi? Gibi böyle hayatınızdaki acabalar bu hafta biraz daha yoğunluk kazanıyor. Ve siz bu acabaların üzerine gitmedikçe hep onlar acaba acaba olarak kalacakmış. Eğer ki hayatınızda idam ettirdiğiniz bu süreç doğrultusunda ecel vaktinize kadar hayatınızdaki acabalarla yüzleşmek ya da acabaları netlik kazandırmak için bunun eğitimini almak eğilimi içerisinde olmaz iseniz bu acabalar hep aklınızın bir köşesinde acaba olarak kalır. Acaba beni beğeniyor mu? Acaba sizi beğenebilmesi için kuaföre gitmen gerekli. Tırnaklarını yaptırman gerekli. Makyajını yapman gerekli. Acaba benden ayrılacak mı? Bunu neden acaba bırakıyorsun? Cesur yüreklilikle sorsana. Eğer bir şeyin sürekliliğini istiyorsanız bu acabaları ortadan kaldırmak eylemleri içerisinde olmanız gerekiyormuş. Bu hafta bunlara yoğunlaşın. Hayatınızdaki acabalar ne? Acaba yapar mı? Acaba gider miyiz? Bu acaba gider miyiz durumundaki acaba gider miyiz zamanındaki sizin zaman aralığınız ve onun zaman aralığının aynı şekilde, aynı düzlemde gerektirdiği şekilde gitmesi gerekli. Evet, biraz elinizi cebinize atarsanız acaba gidersiniz.
Sayın Başak Burcu kadınları. Kartlar bu şekilde söylüyor. Yani bir yere yüklenmek yerine ortaklaşa belki de bir şeyler yapabilirseniz o acabalar kalkarmış ortadan. Bu da sizin hayat felsefenizle ilgili önemli bir geçiş zamanından bahsediyor Başak Burcu kadınları için kartlar. Bilginiz olsun der Başak Burcu kadınları için. Başak Burcu kadınları, bu hafta size gelen uyarım, yönlendirmeler ya da farkındalıklar bu şekildeydi. Temmuz'un 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Şimdi Başak Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Başak Burcu erkekleri Temmuz'un 2. haftasında aşk yaşantımız, kariyer yaşantımız, sosyal yaşantımız, aile yaşantımız, bu zamandaki alanda Başak Burcu erkeklerindeki görülen enerji ne olacak ve benden, kartlarımdan Başak Burcu erkeklerine nasıl bir mesaj gelecek hep birlikte göreceğiz. Şimdi Başak Burcu erkekleri, Temmuz'un ikinci haftasına girdik. Siz de rakipsiniz, siz de rakipsiniz, siz de rakipsiniz. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Siz de bir acemilik yaşıyorsunuz. Sizin de çok önemli. Vallahi bu hafta piyasa çok şey olmuş ya. Herkes böyle birbirine rakip gelmiş. Herkes birbiriyle savaş halinde. Herkes kendini göstermek eyleminde. Herkes bulunduğu işin peşinde bırakmamak. Aynı zamanda etrafınızdaki rakiplerinizin sizin enerjinizin yoğunluk kazandığı böyle bir savaş mücadelesi var. Ve bu savaş mücadelesinde Başak Burcu erkeklerinde sisteme aldık yani. Başak Burcu erkekleri de bu şekilde bir enerji var piyasada. Çünkü hemen hemen bütün erkeklerin karşısında bir rakip çıktı. Aslan Burcu'na çıktı ve Boğa Burcu erkeklerine ya da Yengeç Burcu erkeklerine mi? Yani 3 burçta şu an 3. burç oldu ve sizin rakiplerinizle ilgili piyasada kendinizi göstermenizle, gösterdiğiniz performansla ilgili bir sıkıntı var. Sizin bünyenizde olan, sizinle aynı bilgiye sahip insanların aynı düzlem ve eylemde bir arada bulunacağınız bir Temmuz'un ikinci haftası sizi bekliyor Başak Burcu erkekleri. Başak Burcu erkekleri. Şöyle aslında sizin şansınız yaver gidiyor. Yeni projeler var, yeni uzun soluklu çalışmalar var. Bu uzun soluklu çalışmalarda evet sizinle aynı kulvarda yarışan ve aynı enerjiyi sarf etmek isteyen, aynı parayı kazanmak isteyen, sizden belki biraz daha az ama işi almak isteyen, sizden belki daha fazla işi daha profesyonel yapmak isteyen rakiplerinizin inanılmaz derecede yoğunluk kazandığı bir hafta sizi bekliyor Başak Burcu erkekleri. Başak Burcu erkekleri kartlar der ki siz tamam Her şeye başlamışsınız ama şöyle de bir şey var. Herkesin acemi olduğu noktalar var. Siz de karşınızdaki insanların ya da bulunmuş olduğunuz yerdeki durumun acemiyet boyutunun farkındalıklarındaysanız ve size verilen kötü enerjiler, kötü enerjiler nedir? Aile yaşantınızda problem vardır, kız arkadaşınızda problem vardır, arkadaş ortamınızda problem vardır. Bunların hepsi size eksi bakiye olarak, psikolojik olarak eksi bakiye olarak yazılır ve bu eksi bakiyeler maalesef ki sizi acemice davranışlara götürmeye sebebiyet veriyormuş. Bu acemi davranışlar maalesef ki o arkadaşlarınızın, sevdiğiniz dediğiniz insanların size eksi enerji vermesinden kaynaklanan bir durummuş. Kesinlikle ve kesinlikle bu hafta çok çok önemli bir hafta Başak Burcu erkekleri. 3 kartta 3 rakip, zannedersem tekrar yeniliyorum. Koç burcu ya da Boğa burcu ama Aslan burcu olduğundan kesinlikle eminim. Aslan burçları, Başak burçları, ya Koç ya Boğa, onların da bir rakiplerle savaşı var. 3 burçta 3 erkekler, hepsi de çok güçlü karakterler. Belki de İkizler Burcu erkekleri de olabilir bak. İkizler miydi acaba? İkizler Burcu erkekleri de olabilir. Hepiniz de böyle çok yoğunluk, rakiplerle mücadele, ben kaparım sen kaparsın falan. Size de aynı şekilde kesinlikle bu geçmiş yaşantınızda ya da yakın geçmişte şu an yaşadığınız olayları bu hafta gündeminize almayın. Bu hafta gündeminize almayın dememden sebebiyet sizi sürekli bu insanlar yorduğu sürece acemice davranışlarda bulunuyormuşsunuz. Kendinizden çıkan ya da ki yapmak istemediğiniz davranışları etrafınız görmemesi gerekiyor. Çünkü rakipleriniz var. Sizin kötü bir etkileşimde bulunmanız diğer taraftan artı not almasına ve sizin bir arka planınıza geçmeye sebebiyet verdiği için bu hafta bu insanları hayatınıza almamanız gerekiyormuş. Bakın sizin bir işiniz var. Bu işi çok beklemişsiniz, yüzmüşsünüz, yüzmüşsünüz, kuyruğuna gelmişsiniz ve belki bu hafta da biraz daha o sorunlu insanları duymamazlıktan, görmemezlikten biraz daha işlerin potansiyeliyle birlikte yoğunlaşmaktan kaynaklanan bir stresli bir hafta sizi bekliyor. Bu stresli haftanın akabinde Sayın Başak Burcu erkeklere uğurlu saydığınız, size şans getiren ya da sizin Başak Burcu erkeklerinin doğal taş olarak enerjiyi, pozitif enerjiyi, üzerinize aldığınız negatif enerjiyi kovan veya işte Başak Burcu erkeğine özgü Etraftaki negatif enerjileri uzak tutan bir tılsımlı bir şeyiniz varsa, takınız, taşınız, yüzüğünüz, şuyunuz, buyunuz, bu hafta onları muhakkak üzerinizde bulundurun der. Çünkü bu enerji yoğunluğunda başka bir, şimdi Başak Burcu erkekleri biraz da yoğun yaşarlar. Böyle tılsımlı bir işe takınız varsa ve uğruna inanıyorsunuz, şansına inanıyorsanız onları muhakkak üzerinizde barındırmaya ya da onu bir tek bir şeyi üzerinizde barındırmaya, onu her akşam enerjisini temizleyip tekrar ertesi gün kullanmak üzere, takmak üzere hazırlamanız gereken böyle kendi enerjinizde, kendi potansiyelinizde yoğrulabileceğiniz bir zaman dilimi sizi bekliyor. Rakipleriniz de sizinle birlikte aynı kulvarda ve inanılmaz derecede yoğun bir hafta sizi bekliyor Başak Burcu erkekleri. Dediğim gibi üzerinizdeki o enerji kristaliniz neyse o kristali üzerinizde taşımanız gerekiyormuş. Size şans getiren ya da bereket getiren, uğur getiren, şans getiren neyse o tılsım, ne renk taşınız var? Akik mi, kehribar mı, okoliptus mu, işte lal taşı mı, kehribar mı, aslan gözü mü, neyse, yakut mu, elmas mı, pırlanta mı, neyse o taş. Tabii o kadar yüksek taşlar pek kullanılmaz bu zamanda da. Hani gene doğal taşlardan hangisi ise onları vücudunuzda bulundurmanız gerekiyormuş der kartlar Başak Burcu erkekleri için. Temmuz'un 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.